Buradayım buradayım, gel üstte. Tuttum şu al. Aa, bebeğe hasar veriyor bununla. Tut oğlum.
<laughs> Kus oğlum.
Tut tut tut. Aa, bir daha hasar ver, bir daha hasar verdim.
Hadi lan. Hadi lan.
Yere vur, yere vur.
<laughs> Yere vuruyor.
Vur bir daha. Öldü.
Aha.
Ah.
Aha.
Şurada aşağıda, arkanda arkanda
Ali uzaklaş oradan.
Kaç üstüme.
arkanda.
Hah.
Ne, bunu da tut. Nerede bu? Gitti.
dört bin dört bin. Tamam kurtardık.
Kıracak bak.
Kurtardık mı? Arabayı ben alıyorum.
Aha.
Sen onu dur.
Aa, kırdı. Kırdı.
Dur bir şey geliyor, onu bırak. Burada. Neyse.
Aa!
Kırdı mı? Yalan atma. Nurettin kırdın mı gerçekten? Nurettin nasıl kırdı?
Oğlum yere bıraktım sadece.
<laughs>
Bırak dedim, bıraktım ben de. Aa dur dur dur.
Lan.
Bir şey buldum. Ali şunu al.
<laughs> Ya, gel şunu kır, gel gel şunu yakala, şunu yakala, gel lütfen gel.
Bırak yere.
Şunu kır, öldürelim bari. Gel. Tuttun mu? Yere vur.
Tuttum vur.
Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Nere?
Tut amına koyayım, tut.
Lan tut. Tut tut. Vur. Vuramıyoruz ki. Vur. Dans.
Tut onu.
Tuttum tuttum gel. Vur.
Beni öldür.
Senin aptal herif.
Ama.
Aptal herif.
<laughs> Ya.
Aptal herif. Aptal herif.
Ya oğlum.
Aptal herif.